Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bedwars yanımda İ Hamza King var. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi ismimi değiştirdim ve Hamza King delirdi. Çünkü ben ilk başta Egg Wars'ta izledim. Egg Wars'ta değiliz, Bed Wars'tayız. Gerçek şarkıları ilk başta açtım arkadaşlar. Bu kek oturuşumuzu yapalım. Yani kastırdığı için sonra yapmayacağım. Zaten PvP'de de çok mantıklı değil. Ama ilk başta güzel oluyor. Bu arada bakın gördüğünüz gibi bende bunlar var şu anlık. El sağlayayım. İkinci partta değil, birinci partta kek oturuşumuzu yaparak görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birinci şartla beraberiz. Dördüncü denememiz bu arada. Arkadaşlar bu arada tek şu pek söylemeyi unuttum başlangıçta. Başlangıç bir saat falan oldu yapalı. Delireceğiz arkadaşlar, bakın. Delireceğiz. Kafayı yemek üzereyiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hamza abi çok teşekkür ederim yaptığı için. Bu arada bu Asu Team'in Ökkeş de sağladı ama envantere uyarlamasını Hamza King yaptı.
Evet.
Texture Pack'in tamamını Hamza King yaptı. Kimse yardım etmedi. Ben bile etmedim. Şimdi şunun yerini değiştireceğim sonra. Çünkü ara sıra yanlış alım yapıyorum. Biraz yanlış oldu şurada ikinin yüzünden ama sıkıntı yok. Güzel yaptım. Ben böyle yapamam. Aynı yerden ben de düştüm. <clears throat> Arkadaşlar görmediniz. Gördüyseniz sakın söylemeyin kimseye. Allah noob derler. <laughs> Saçma sapan düşüşler yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada biraz duygulandım. Egg Wars bittiği için. Geceleri yatamıyorum falan desem yalan olacak. Arkadaşlar Egg Wars'un ilk bölümünden beri izleyenler varsa gerçekten Egg Wars'un bitiminde duygulanmıştır. Bir gözyaşı dökmüştür sonuncu saniyede. Yani onlara çok teşekkür ederim buradan. Çok isterlerse Egg Wars tekrardan başlayacak. Zaten başlayacak arkadaşlar. Egg Wars ben asla bitirmem. Geçici final oldu. Yalnız bizim bunlara TNT'ye ihtiyacımız var. TNT alıp gelir misin? Apoca diye biri var. Öldürelim. <clears throat> Keselim onları. <clears throat> Diğer parti hem kötü bir oyun oldu diye hem de adam küfürleri saydırdı diye yazmadım. Yani siz bunu izleyeceksiniz ve bir part olacak arkadaşlar. Bed Wars videoları büyük ihtimal. Çünkü gerçekten görüyorsunuz yani. İnsan gibi oynayan yok. Gel abi TNT'yi fırlat.
TNT'm yok.
TNT yok mu? Dal o zaman. Bir tanesi öldü. Tamam. Bir tanesini öldürebildim.
Kırabilir misin? Ben alayım yine de. Hızlı bitirmezsek arkadaşlar gördüğünüz gibi geç kalıyoruz. Ondan sonra millet bizi bitiriyor. Yeşil gidiyor, çok iyi. Cross team gibi bir şey olacak ama kusura bakmasın insan adamlarla. Arkasında TNT olduğunu farkında olmayan bir reis. Tamam, güzel kırdım. Yeşile gerek kalmadı. Yeşil bize zorluk çıkaracak zaten. Görüyorsunuz arkadaşlar, Hamza King'e de Musab'a da makro demeyi bırakın lütfen. Diyen arkadaşlar var. Ege mesela. Ege'cim makro olsaydı çocuk yani abisi niye e-sporcu oldu? Adam bize geldi. Abi kırılacağız galiba. Abi biz kırıldık.
Ben base'teyim, base'teyim.
Base'deysen kırılmadık. Adamların bedi açık ya. Kafayı yiyeceğim. Bedler nasıl savunuyor arkadaşlar? Bedleri açık. Rahat rahat geziniyorlar. Bunlar da yani arkacı mı var anlamadım ki. Arkasında çıkan bir insan var mıdır? Anlamıyorum arkadaşlar. Yani açık bedde nasıl savunabiliyorlar? Onları kırmamız lazım bu arada. Yani imkansız yani. Abi sen elmasa git, koruma keskinlik bas bize. Ben de bunların icabına bakayım. Ben bunlara gidiyorum. Bunlar da bize gidecek herhalde. Çok iyi bir şekilde gidiyorum yani. Kaplamazsa tabii çok iyi olur. Yoksa ben buraya gitmeden pişman olurum. Fırına almadığıma. Kapla, kaplama. Kapla diyorum. Siz mi gidip geleceksiniz? O nasıl vuruş? O nasıl bir vuruş? İşte ben böyle gıcık oluyorum. Öyle vuruş var mı ya? Gerçi altta olduğu için öyle sallıyor böyle eğim almadan. O da doğru. Adamların base'i düşündüğünden uzaktaymış. Sağ ol abi. Abi sen opsi yapabilir misin bizi ya? Adam geldi. Tamam mavi, sıkıntı yok. Ben varım yanında. Neyse telif yedim şimdi. Oo, o da eğlendi. Aşağı düşerek gördüm. Gözümden kaçmadı.
Bu arada altın elmayı bombayı falan söyledim mi?
He, sonu söylemedim. Arkadaşlar Arda topu da var. Ateş topuna uyarladık da o yüzden Arda topu diyoruz. Arda Sağcıer topu. Bu daha da kötü oldu ya. Neyse. Aldım neyse. Her şey oldu. Arda topu alamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Malzemem hiç yoktu. <clears throat> Zaten görmüşsünüz.
Arkadaşlar bu arada videoya artı 35 like bekliyoruz.
Aynen, Hamza abinin kanalına da abone olun. 200 abone oldu adam. Olacak yani.
Bir 200 abone olayım değil mi ya?
Ah, sıfır kalp. İyi renk attım orada. <clears throat> <clears throat> Arkadaşlar
Arkadaşlar Arda'nın kanalına abone ol. 500 abone yapıp Arda'yı Blok Sensei YouTube'dan al.
Arkadaşlar boğazım yok oldu yemin ediyorum. Yani bu video için çok uğraşıyoruz. Lütfen like atmayı unutmayın. Yemin ediyorum acındırmıyorum kendimi. Cidden boğazım tahriş oldu. Çok kötüyüm yani.
Geldi adam. Ha yok bizim.
Arkadaşlar çok konuşamayacağım videoda, kusura bakmayın. Hatta uzun süre video gelmeyebilir. Boğazım böyle devam ederse onu söylemedim. Sizi üzmeyeyim diye ama zaten anlamışsınızdır. Gider öksürüp duruyorum. Öksürmemeye çalışıyorum daha doğrusu. Ya sen ne yapıyorsun? Zaten hasta. Dur şuradan. Aa, bunlar kırılmış. 1v1 kaldık. Şu Arda elması yiyelim. Abi hapis yapabileceğiz mi?
Yapıyorum şimdi.
Yemin et. Yerim seni Hamza abi ya. Yap abi hemen. Kaç lira hapsi kırıp duruyorlar ya. Ne yapıyorsunuz abi? Kaplı abi sen. Açıkken kırarlarsa artık yeter derim. Arkadaşlar ikidir anlatıyorum size geçen partları. Dördüncü denememiz bu. İkidir bed açıkken kaplarken kırıyorlar. Diğerinde bed kapalıydı, adam ruhunu duydurmayan kırdı.
Sen alsana şu.
Değil mi?
Arda alo. Aa,
Orada adam. At abi. Abi adam bu arada orada. 6 tane hemen. Seti de göstereyim. Böyle seti arkadaşlar. İkisi de çok güzel görünümü. Deri set biraz parlak sadece. O kim düştü inşallah yeşildir. Tamam güzel. Diğeri de düşmüş herhalde. Anlamadım kim öldü ya. Ana abi bunlar ağır armut veya o yol çok tehlikeli. Düşüp düşüp duruyorlar. Bir tur daha toplarsın abi, iyi olur be şeyi ortayı. Biz elmasları indiregen de yapalım arkadaşlar çaktırmadan. Bu videoyu editi yapacağım arkadaşlar. Güzel yapacağımı düşünüyorum. Arkadaşlar siz de yemin ediyorum bak hem boğazım acıyor. Hem de o kadar denedik. Hamza abi de yoruldu. Ben de çok yoruldum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ya tek yapmak istediğiniz yapmak işte. Konuşamıyorum, kusura bakmayın. Zaten boğazım tahriş oldu. Boşa konuşuyorum şu an. <clears throat> Diksiyonum bok gibi. Ama yapacak bir şey yok. Sen misin abi o? Biraz heyecanlandım arkadaşlar, hem de biraz sinirlendim. O kadar yapamıyoruz. Sinirim bozuldu yani normal. Yani hayvan gibi tuzak açayım şuradan. Kıramasınlar ya.
Arkadaşlar lütfen kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Yani sizin sorumluluğunuz bu arkadaşlar yani. Mesela bir okulda öğrenciye ödev verirler. Sizin de sorumluluğunuz sadece bu arkadaşlar yani. Yani kötü videoysa gerçekten dislike atın ama kötü video değilse lütfen dislike atmayı kesin arkadaşlar. Cidden bazı arkadaşlar kıskandığı için bile dislike atıyorlar. Nasıl? Yani anlamıyorum abi. Büyük ihtimalle onlar video çekmeyen arkadaşlar. Çünkü video çekmenin ne kadar zor olduğunu bilmiyorlar. Ve Hamza abi kırmış. Abi yemin ediyorum kazandık sonunda ya. Cidden kazandık büyük ihtimal. Arkadaşlar Hamza abi çok teşekkür ediyorum. Bak arkadaşlar kaçtır kanser diyorlar. Kanserlemeyince ne güzel aldık, gördünüz mü? Hamza abi tabii ki kırdı. Ama kaplayışlarına bakar mısın? Böyle kaplayış mı olur? Dur dur. Şuradan geçeyim. Arda topunu da göstermek istiyorum aslında. Abi Arda topunu mu göstersek ya? Arda topunu göstersek de iyi mi olur ya? Arda topunu göstereceğim bir.
Göster.
Arda topu! Arda topu! Hayır. Evet arkadaşlar oda baskını yedim. Sıkıntı yok. Ha, sen git oradan git. Oradan gider misin? Göster Arda topunu bize göster. Arda topunu göstermeden yenmek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden şuraya gideceğim. Ondan korktuğum sansın o da. Yapacak bir şey yok. İstesem şu an 50 kere yenerdik arkadaşlar biliyorsunuz. Ama Arda topunu göstereceğim. Hemen alayım şuradan. Evet aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Arda topu da bu şekilde. Bakın şöyle bizim kanalın PP'si var. Detayları gösteremeyeceğim arkadaşlar videoyu uzun tutmamak için. Ben hemen şunu keseyim. Altınlara ihtiyacım yok. Koruma 300 zaten. Gidelim abi. Bunu bitirelim. Arda topu var oğlum bende. Arda topu. Bak gücüme bak. Hiç de yokmuş. Gücüm yokmuş yani. <laughs> İşkence. Hadi bakayım. Ve ben çaldım. Arda altına sonra. Arkadaşlar ilk önce Hamza abi pek için çok teşekkür ederim. 300 abone özel tekstür pekimiz hazır. İndirme linkini aşağıda bulabilirsiniz. Boğazım tahriş oldu biraz. Ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ben size 2-3 günde video atmaya devam edeceğim. Arkadaşlar bundan 2 gün daha bekleyeceksiniz. Ondan sonra bir tane daha video atacağım. Bir gün daha ara koyacağım. Çünkü boğazım iyileşmiyor arkadaşlar cidden. Böyle devam ederse eğer biraz video atmayı bırakabilirim ama düzenli video atıyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olursanız daha az videolar gelecek. Motivasyonumu yükselteceksiniz. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten güzel bir parti oldu. Dördüncü denemenin hatırına. Hamza abiye çok teşekkür ederim. Hem oyunda yardım etti hem de tek şu pek için. Hem de insanlığı olarak çok iyi bir insan.
Ne demek?
Teşekkür ederim Hamza abi sana da. Evet, keşke bunu yapmıştı.
Teşekkür ederim.
Hamza abi de çok konuşmadı arkadaşlar. O da çok müsait değil şu an. Ben de çok değilim ama arkadaşlar yetiştirmem lazım videoyu. Hamza abinin de kanalına abone olun arkadaşlar. Sağ üst kısımda kartlara koyacağım zaten. Onu da 200 abone yapalım, hak ediyor. Cidden o da düzenli video atıyor. Bir haftada bir olsa da atıyor yani.
Söyleyeceklerim bu kadar. Linke de bakın. Texture Pack'i sevdiyseniz indirmeyi unutmayın. Yani kanıtla burada bakın, Texture Pack bizim pack'imiz. Tamamen edit by İ Hamza King. Ve Hamza bizim için yaptı. Sizi çok seviyorum. Söyleyeceklerim bu kadar cidden. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hashtag Aso'nun gücünü gösterin arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz hashtag Aso. Ve bay bay.